Ya düşünebiliyor musun? Amerika Birleşik Devletleri diyor ki ben Irak'tan, Kuzey Irak bölgesine gücümü alacağım. Askeri gücümü alacağım. Yani bir insana, akıllı bir adama çok fazla konuşmaya gerek yok. Bir bakışı, bir hareketi ne yapacağının alameti, işaretidir. Türkiye kuşatılmıştır. İçten kuşatılmış, hukuken kuşatılmış. Şu kadar bilmem dönüm arazisi elimizden çıktı. Türkiye'nin 4'te 3'ü elimizde değil. Yeraltı kaynaklarımızı tamamen yabancı şirketlere devrettik. Bu ne demek ya? Yani Türkiye bir savaştan mı çıktı? Ve bu savaşta büyük bir mağlubiyet mi aldı ki bu kadar kayıplara evet desin ve ondan sonra da efendime söyleyeyim bu aldatmacalarla beraber millet tekrar bugüne kadar aldandığı gibi yeni bir aldanma sürecine taşınsın. Efendim bakıyorsun sanki bir seçim olmuş, konuşuluyor. Ne? Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi koalisyon olacak. İkisi sanki işte bir koalisyon. Millet bunları şeye sokacak mı ya, meclise sokacak mı? Sen bu milleti ne zannediyorsun? Ne zannediyorsun? Bunlar değil midir? Hukuken hakkında karar verildiği halde APO'nun idam dosyasını hasır ardı eden, sümen ardına sokan. Şimdi adam kalkmış diyor ki ben F tipi cezaevine bunu koyacağım. Kimi aldatıyorsun? Avrupa'nın isteği bu. APO'nun isteği. Yani milletin kulağı sağır. Milletin gözü affedersin ama bunları görmüyor, duymuyor. Böyle zannediyorlar. Sen Avrupa Birliği'nin isteğine göre bütün yasaları çıkardın. Türkiye'nin elindeki kar getiren kurumları o istiyor diye elinden çıkardın. Telekom'u en acıklısı, hatırlarsanız o gün Telekom'la ilgili bakan istifa etmiştir. Yanlış mı konuşuyorum? Yani bu MHP'nin elindeki işler. Şimdi kalkmış ayrı bir MHP, milleti deli yerine koymuşlar. Seçim oldu, meclise girdi CHP ile. Bu işler bu kadar, yani hakikaten biz şuursuzsak Allah korusun acınacak, ağlanacak halimiz var.